Bugün burada aslına bakarsanız Aysun Boyraz il birinciliği yapılıyor. Aysun Boyraz benim ablam. Ee, aslında hayatımı şekillendirmemde ve bugünlere gelebilmemde aslında en çok emek veren insanlardan bir tanesi. Ee, o şimdi gökyüzünden bizi izliyor. Biz burada dostluk maçlarımızı yaparken e, eminim ki gururla bizleri izliyor. Ben de onun aslında iki bin on dokuz yılında o da bir sporcuydu. iki bin on dokuz yılında onun yarım bıraktığı işi tamamlamak üzere aslında bayrağı devralarak bugün buradayım. Ee, hem kendi adıma hem Aysun Boyraz'ın adını yaşatmak ve aslında dünyaya duyurmak adına bu spora devam ediyorum diyebiliriz. Şimdi dünyadaki en ağır engelli bireylerin yapabildiği tek spor branşı boccia aslına bakarsanız. Ee, amaç olarak stratejik bir oyun. Yani ellerini kollarını kullanamayan sporcular dahi sadece işte bakışlarıyla, konuşmasına da gerek yok. Asistanına, e, rampa operatörüne bu, e, direktifleri vererek bu sporda ilerleyebiliyorlar. Ee, biz de dediğim gibi on yıldır bu sporu yapıyoruz. Hem ilimizi hem ülkemizi, e, en üst düzeye taşımak adına elimizden geleni yapıyoruz.
Mavi. Mavi.
Tamam. Sol. Sol, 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 sol. Sol, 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 sol. Sol, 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 sol. Sol. Haydi bakalım. İşte bu.
Mavi.